Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, yumuşacık, kahvaltılarınızda vazgeçemeyeceğiniz glutensiz bir krep yapacağız. Buyurun hemen yapılışına geçelim. Öncelikle bir tane yumurtamı kırıyorum. Yumurtamı iyice çırpıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bu esnada tavamın altını yakmak istiyorum, ısınması için. Daha sonra bir su bardağı sütüm, 200 milim kadarıyla, 1,5 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra 1 su bardağı glutensiz unumu ilave ediyorum. Ben burada glutensiz un kullandım. Siz arzu ederseniz kara buğday unu ve buğday unu da kullanabilirsiniz. Kara buğday unu glutensiz olarak kullanırsanız yine glutensiz olacaktır. İyice çırpıyorum. Kullandığınız una göre sıvı olabilir. Glutensiz un kullanıyorsanız çırpma işlemini bir süre daha yaparsanız eğer katılaşacaktır. Eğer katı bir harç elde ettiyseniz, hamur elde ettiyseniz biraz daha süt ilave edebilirsiniz. Kıvamı şu şekilde olacak. Ben tavamı yağlamıyorum. Eğer siz ihtiyaç duyuyorsanız tavanızı yağlayabilirsiniz. Göz göz oldu. İyi çırpılmadı. İyi çırparsak onlar da gidecektir.
Evet. Ocağımın altını orta ateşe alıyorum. Çok lezzetli bir tarif. Kahvaltılarınızda lezzetli tüketebileceğiniz, ara öğün olarak da kullanabileceğiniz çok lezzetli bir tarif elde ettik. Çok güzel oldu. Bunu sizinle sandviç şeklinde yapacağız. Çikolatalı yapacağız ve kaşarlı sosisli yapacağız. Ben sosislerimi önceden 1 çay kaşığı tereyağıyla birazcık soteledim. Ben öyle seviyorum. Siz arzu ettiğiniz gibi kullanabilirsiniz. Evet. Ben bu hamurumdan 4 tane krep yaptım. Yani bir ölçekten yaptığımız bu işlemden 4 tane hamurumuzu çıkartabilirsiniz. Sürekli çevirerek kullanıyorum. Bu kısım pişti. Ben buradan tavama krebimin üzerine sosislerimi yerleştireceğim. Evet. Üzerine kaşar peynirimi koyacağım.
Mini de değil aslında. Kocaman bir sandviç elde ettik. Tost da diyebiliriz biz buna. Biraz bastırıyorum. Isının içerideki kaşar peynirlerine ulaşmasını sağlıyorum. Ulaşırsa kaşar peynirlerim içerisinde eriyecektir. Evet, hemen erimeye başladı bile. Çok fazla bastırmıyorum ama biraz. Evet, bastırıyorum. Evet, kaşar peynirim içerisinde eridi. Bu kısmını çok pişirmeden üzerine koydum kaşar peynirleri ve sosisleri. Çünkü zaten bu çevirme esnasında biraz daha pişecektir. Evet, bu gördüğünüz üzere kaşar peynirleri eridiyse tamamdır bunun işlemi. Hemen bunu tabağıma alıyorum. Diğer taraftan daha önce yaptığım kreplerim var. Buna glutensiz bir çikolata süreceğim. Evet. Of, çok lezzetli görünüyor. Evet, buna da beyaz peynirimi Ben süzme peynir kullandım. İstediğiniz gibi, damak zevkinize göre istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Süzme peynirimiz. Daha sonra zeytinlerimi koyuyorum. Şöyle yerleştirdim. Domateslerim var. Evet. Bu da çok güzel bir sandviç oldu. Salatalıklarımı da ilave ediyorum. Evet, bunu da böyle çeviriyorum. Buyurun. Bu da çok lezzetli bir sandviç oldu diyelim. Evet, buyurun. Tarifimiz, çikolatamız, salatalık domates kullandığımız sandviçimiz ve burada kaşarlı, sosisli yaptığımız krebimiz. Buyurun. Afiyet olsun efendim.